Sultan!
Hesabı bana verdi. Konuyu kapatıyorum. Yemeğe geçiyorum.
Sizi bekliyorum. Kadın buraya geleceği yoksa!
Yoksa ne?
Kızımı alıp bu yalıdan çeker giderim. Lan! Sen bizim kızımızı sahipsiz mi zannettin?
Onun bir sahibi var. O da tam karşında duruyor.
Bu nasıl bir kepazeliktir böyle?
O Seyran'ın bana yaptığı gibi o kızı saçından tutup o yalının kapısından atmazsam benim adım da Pelin değil.
Gidiyoruz. Hava alıcıymış ha? Hangi karının havasını alıyor? Hangi karının?
Oğlum ben onunla baba oluyorum.
Hayırlı olsun. Baba oluyormuşsun, dün gece öyle dedin.
Ben Ferit'le birlikte oldum.
Ne olduysa açık açık anlat. Net. Tamam mı?
Yalı Çapkını yeni bölümüyle yarın Star'da.